Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel e, Emanet dizisinin güzel oyuncuları olan Seher ve Yaman'dan, yani Halil İbrahim Ceyhan'dan ve Sıla Türkoğlu'yla beraber çok güzel karelerini sizler için topladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve e, aşk dolu karelerini umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Çok güzel kareler e, ve birlikte çok güzel e, görünüyorlar, aşk dolu görünüyorlar ve dizide birbirlerini ne kadar çok sevseler de yine e, birbirlerini aşklarını itiraf edemiyorlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Aşk dolu videoyu sizlerle paylaşıyorum ve e, yeni bölümünde İkbal'in ve Zuhal'in kötü planları e, tıkır tıkır işleyecek ve Yaman e, bu planlara kanacak. Bakalım e, İkbal ve Zuhal'in sözüyle Seher'i e, yani kötü durumda bırakmaz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.